Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size evdeki malzemelerle yapılabilecek güzel bir mozaik pasta tarifi vereceğiz. İlk önce pudingimize geçelim. Bir paket kakaolu.
Kakaolu pudingimiz.
Evet Karyacığım, ben de o sırada sütümüzü ilave edeyim.
Dök, ben dökeyim. Çok güzel olur. Ben ikramı çok severim. <laughs> İkram bisküviyi.
Üç buçuk ben boşaltayım Simoş'cum. Bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Al bakalım. Bu da sen koy. Çocuklarınız bu pastayı çok sevecek.
Ben seviyorum mozaik pastaları.
Biz bu pastayı ikram bisküvisiyle yapacağız kızımla.
Çok güzel oluyor kakaolu diye.
Önce pudingimizi pişiriyoruz.
Evet.
Evet, bisküvilerimizi kabımıza alalım.
Dizme işi bende.
Evet, parçalama işlemini de kızıma bırakıyorum.
Hepsinde. Çok lezzetli arkadaşlar.
Zaten çok güzel bir bisküvi.
Evet, ben çok seviyorum bu bisküviyi.
İki paket yeterli. Güzel güzel parçalayıp şöyle ikiye ayırıp bisküvilerimizi parçalıyoruz.
Şimdi evet.
Evet, bisküvilerimizi ikiye, üçe parçalayalım.
Bölüyoruz parçalar.
Bisküvilerimizin içerisine sevdiğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Ben muz koyacağım. Birkaç tane dolapta donmuş muzum vardı ama hiç fark etmez. Birkaç tane meyve atarak daha da lezzetine lezzet katmış olacağız. Pudingimiz pişmeye yakın. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı ilave ediyoruz. İnanın bana çok güzel lezzet katıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, pudingimiz de pişti. Şimdi en güzel ana geldi. Bisküvilerle pudingimizi birleştirme zamanı.
Çok güzel görünüyor. Enfes.
Biraz dışarıda bekletiyoruz ilk sıcaklığı geçtikten sonra. Sonra difrizimizi de üç dört saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Üzeri içinde Hindistan cevizi ya da sevdiğiniz bir pasta malzemesiyle süsleme yapabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi kullandım.
Evet arkadaşlar, dört beş saat sonra pastamız yenmeye hazır. Kenarlarını bir bıçak yardımıyla şu şekilde kaldırdığınızda daha kolay çıkmasını sağlayabilirsiniz. Evet, o güzel ana geliyoruz. Uh. Evet, biraz kaydırmış olsam da size efsanevi güzel pastamı göstereceğim. Evet. Tadımını da hepimiz için kızıma bırakacağım. O da sabırsızlanıyor. Gerçekten çok güzel bir yaz pastası. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Bu tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Nasıl olmuş bebeğim?
Hmm. İkram çok güzel bir tat vermiş. Zaten Hindistan şey de çok lezzetli. Sosu.
Beğenmene çok sevindim. Afiyet olsun.
Çok güzel. Sos on numara beş yıldız.
Wow, teşekkür ederim.
beş yıldız bile değil, on yıldız. Ondan yirmi, yirmi yıldız.
Afiyet olsun. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.
Etmeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Şuna basın. Sadece buna basın.
Afiyet olsun.
Ki güzel videolarla siz de böyle pastalar yapın. Ben bu pastayı çok beğendim. Hayatımda yediğim en güzel pasta. <laughs>